Falaka nedir falaka? Çocuklara dayak atılır. Avrupa'dan mürebbiyeler getirmiştir Osmanlı'ya ilk. Çocukları dayak atarak terbiye etme. Avrupa'da getirilen bu rahibeler çocuklara İngilizce, Fransızca öğretsin vesaire diye getirilen çocuklara dayakla eğitim yaptırmışlar. O bizim kültürümüze de geçmiş. Çocuklara dayak atma, hacılar, hocalar dayak atmaya başlamış. Papazlardan <laughs> zamanla bizim hacılara, hocalara geçmişler. Mesela ben birini böyle çocuklara ders anlatacağım derken zarar vermeye çalışan birini gördüm de Avrupa'da camilerde görevliydim. Yallah güle güle, senin burada işin yok dedim. Din adamı böyle bir şey yapamaz. Ne küfreder, ne hakaret eder, ne vurabilir. Bu din sevgi dini. Evet. Evet, yani Avrupa'nın içimize girmiş olan yabancı, yanlış olan her şeyden arınmamız gerekir. Avrupa medeniyeti, teknolojisi ayrı. Yani teknoloji ayrı, medeniyet değil onlar. Yani medeniyet ayrı, teknoloji ayrı. Mesela yedinci Lui Fransa'da adam <laughs> uyuz olmuş. Hatır hatır kaşınıyor. Bizim padişaha demiş ki ya bana bir hekim gönder, hastayım. Bu da gönderiyor hekimi. Ha, bizim hekim gidiyor bakıyor ki adam doğduğu günden itibaren hiç yıkanmamış. Her tarafı kerme kerme kir. Yani adam kral ama hiç banyo yapmamış hayatta. Demiş ki sen ne zaman banyo yaptın en son? O da demiş ki vaftiz olduğumda. <laughs> Vaftiz olduğunda yani on yaşında falan işte bir banyo yapmış. O kadar. Ondan sonra suya girmemiş adam. Niye? Suya girmedin demiş. Sevmem suyu demiş. E kokuyorsun pis pis. Parfüm kullan. O nedenle parfüm çıkarmış. Pis pis kokmasınlar diye. Fransız parfümü o nedenle meşhurdur. Kokuları baskılamak için. Evet, Avrupa'nın teknolojisi, teknolojisi de Avrupa'ya nereden geçti? Bizden geçti. Kanuni Sultan Süleyman Avrupa'da yamyam gibi yaşayan Almanlara dört yüz sipahi göndermiştir. dört yüz sipahi Almanların hemen hemen her büyük şehrine beşer onar dağılmış ve oradaki bütün eğitim sistemi, askeri sistemi vesaire vesaire Osmanlı'dan kalmış ve onlar geliştirmiştir. Biz bize ait olan değerleri tekrar geri kazanmamız gerekir.